Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti, lütfu, ihsanı, affı sizlerle olsun, bizlerle olsun inşallah. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Hoş geldiniz evimize, mutfağımıza. Hoş geldiniz. İnşallah bu haftada maske, mesafe, temizlik kurallarına uyduk. Aşılarımızı da çoğumuz olduk Allah'a şükür. Ve bu korona mikrobundan inşallah yakın bir zamanda kurtulacağız. Bütün insanlık kurtulsun. Dua ediyoruz. 1 Temmuz itibariyle her türlü serbestlik de verildi. Allah'a şükür. İnşallah dua edelim arkadaşlar. 1 Temmuz ve sonrasında da eski normallerimize dönelim. Eski normallerimize dönmek için maske, mesafe, temizlik kurallarına biraz daha uyalım. Biraz daha dişimizi sıkalım. Şimdi arkadaşlar, ben dünden itibaren, daha doğrusu her pazar bizim sütçümüz gelir. İşte hem sütçümüzdür hem bahçesinde sebze meyve yetiştirir Ayaşlı. Hem de başka yerlerden aldığı sebzeleri falan da getirir. Süt yoğurt mayalıyoruz tabii ki. Çok uzun süredir mayalıyorum. Ben hatırlamıyorum. Ben hazır çok fazla almıyorum. Hiç almamaya gayret ediyorum. Bizim sütçümüz dediğim gibi meyve sebze de getiriyor. Kısacası uzatmayayım. Kayısı getirmişti bu hafta. Çok güzel kayısıları vardı. Ben reçel çok tüketmiyorum ama eşim seviyor reçeli. Kayısı reçelini özellikle, kayısı ve çileği seviyor. Geçen hafta bir çilek reçeli yaptım. Sizinle süt reçelini paylaştım. Bu hafta da kayısılarımı aslında şekere yatırdım dünden. Temizledim, yıkadım. Biraz da yemek için ayırdım. Ama bu reçeli reçel yapmak üzere işte. Şekere yatırmıştım. Birazdan kaynatmaya başlayacağım. Ama sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl yapıyorum? Benimki biraz daha değişik. Belki görmek istersiniz. Biz arkadaşlar çok Türkiye'nin her yerini gezdik görev nedeniyle eşimin. Daha doğrusu ben eş durumundan gezdim. Ama ben de kendi mesleğimde bulunduğum yerde çok uzun süre 3-4 yıldan fazla görev yapmama uygun değildi. Onun için sevgili ülkemin güzel yerlerini gezdim. Ve gezdiğimiz her yerde de, gittiğimiz her yerde de Allah'ın nasibi böyle bağlık, bahçelik Pazarlar var. Mesela Balıkesir'de. Kendi bahçemizde kayısılar vardı. Nevşehir dersen kayısı diyarı, üzüm diyarı. Böyle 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 meyvelerden reçel tabii ki kendi kendime o zamanlar çok daha gençtim. Yapa yapa öğrendim. Şimdi bir kayısı reçeli için bu kayısılarımı güzelce sirkeli karbonatlı suda beklettim, yıkadım. Kurudular, süzüldüler. Ben kayısıları bu sefer tam koyacağım arkadaşlar. Şöyle çıkarıyorum bakın çekirdeklerini bakın. Şöyle bir çay kaşığıyla şuradan şu kayısının kopma yerinden biraz ittirirseniz çekirdek düşüyor. Kayısı tam olarak elinize geliyor. Evet. Şöyle şu şekilde kayısılarımın çekirdeklerini çıkardım. Bunları da çıkarıyorum. Bayağı bir kayısıydı. Şöyle arkadaşlar şu şekilde. Yani 4-4,5 kiloydu. Yıkadım. Çok yetişkinlerini ayırdım. Kayısı reçeli için ne çok olgun ne de çok sert olmamalı. Şöyle çıkarıyorum. Bazen yandan yöreden çıkıyor, önemli değil. Bazen şöyle de biraz daha şey yapıyorum. Bunları da marmelat yapacağım daha sonra. Evet. Şöyle arkadaşlar çıkardım kayısılarımı. Ve bu kayısılarımı diyelim şu kabımla 4 tane, 4 böyle dolduruyorum. Kapla ölçüyorum. Birebir ölçüm benim. Kapla şu kabımla bir kayısı, aynı şekilde bir dolu şeker, toz şeker. Kayısıyı koydum tencereye. Bununla şekeri koydum üstüne. Bir kayısı, bir sıra kayısı, bir sıra şeker. Birebir. Yani bir tas kayısı, bir tas şeker olarak. Ayrıca kayısının çekirdeklerini de çıkardım şöyle arkadaşlar. Bunları da tadına da baktım. Tatlı. Bunları da reçelimin sonunda reçele katacağım. Evet, kimisi kabuğunu çıkararak yapıyor. Biraz da ondan yaptım ben daha önce. Şu kayısı çekirdeklerini, ama ben kabuğu çıkmışı pek sevmiyorum. Çok bembeyaz oluyor. Bu yüzden kabuğuyla beraber. Şimdi arkadaşlar ocağımda benim tenceremde kayısılarım var. Yani dedim ya dünden, şöyle size göstereyim. Dünden şekere yatırdım ve yavaş yavaş, yavaş yavaş değil artık iyice bakın şöyle göstereyim. Kayısılarım suyunu vermiş ve kaynamaya hazır. Şimdi kayısı reçelimi nasıl yapacağım? Püf noktalarını size söyleyeyim. Ocağımı yaktım. En küçük ocak arkadaşlar. En küçük ocakta dediğim gibi Şu kabımla, bu kabımla şöyle göstereyim ben size. 4 dolu kayısım, 4 dolu şeker, birebir şeker. Bir sıra kayısı, bir sıra şeker olarak koydum. Ocağın püf noktası kayısı ve bütün reçellerimi kısık ateşte yapıyorum. Fokur fokur kaynayıp birdenbire meyveyi haşlamasın diye. Kısık ateşi yaktım ve bir şeyim daha var. Bir püf noktam daha var. Onu da hemen yapıyorum. Yani hiç beklemeden. Bunu son yıllarda öğrendim. Tabii ki önceleri ben yani reçele tereyağı koymayı son yıllarda ben de bir yerlerden görerek öğrendim. Şöyle arkadaşlar, yağım da bitmiş. Bakın bir tencere, neredeyse bir tencere kayısıya, bu kayısı da diyelim 4,5 kilo almıştım. İşte temizledim, yıkadım, kabuklarını çıkardım. 3 kilo kaldı. Şöyle bir tatlı kaşığının kenarında şöyle yapalım arkadaşlar. Tereyağı koyuyorum. Niye tereyağı koyuyoruz? Çok köpürmesin diye. Yani çok köpürüp köpüğünü uzun süre köpük almak zorunda kalmayalım diye tereyağını koydum. Ve bunu arkadaşlar artık bırakacağım böyle. Gördüğünüz gibi tereyağımı da koydum. Artık bırakacağım. Bu yavaş yavaş kaynayacak. Evet. Yavaş yavaş kaynayacak. Ben de başka işlerime bakacağım. Başka işlerim de var. Evimizde öyle yapabilirsiniz. Yani illa reçelin başını beklemek zorunda değilsiniz. Doldurdum. Kısık ateşe aldım kayısılarımı. Altını yaktım. Bir tatlı kaşığından biraz daha az tereyağı koydum. Bu bir püf noktalarından biri. İlerledikçe ben sizinle tekrar başka püf noktalarını da paylaşacağım arkadaşlar. Evet, kayısı reçelim kaynaya dursun. Ben de başka işlerimle uğraşacağım ve son aşamalarında işte çekirdeklerini nasıl katarız, ne zaman katıyorum, limon mu koyuyorum, limon tuzu mu koyuyorum ve reçelimin son kavanozlama halinde birlikte yine sizinle olacağım ve sohbet eşliğinde kayısı reçelimizi tamamlayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1,5 saate yakındır kayısılarım kaynadı ve bakın göstereyim şöyle ne kadar azaldı değil mi? Tencereyi baştan göstermiştim. Hiçbir işlem yapmadım. Sadece işte bir gece bekletmiştim. Bir tatlı kaşığından biraz az tereyağı koydum ve böylece inanın hiç köpük almadım. Yani hiç almadım desem yeridir. Belki bir kaşık iki kaşık olabiliyor. Kaynadı ve gene önemli püf noktalarından biri. Böyle haldır huldur reçeli hiçbir zaman karıştırmıyorum. Kenardan kenardan sadece şerbetin üste gelmesini sağlayacak kadar, şerbetin meyveyle bir araya gelmesini sağlayacak kadar alttan şöyle bir çekerek göstereyim isterseniz. Şöyle şu şekilde arkadaşlar şerbeti şöyle bazen alıyorum, üzerine döküyorum. Bazen şöyle şöyle yandan hiç kayısıları ezmeden. Şimdi çünkü tam kayısı göze de çok hitap ediyor. Çok seviyorum ben böyle. Ama siz kayısıları doğrayarak da yapabilirsiniz. Kısık ateşte 1,5 saattir kaynıyor bu şekilde. Şimdi kayısı çekirdeklerim var. Tadına baktım. Tatlı. Yani beyaz, geçen hafta da ben azıcık kayısı reçeli yaptım. Kayısıların bu çekirdekleri suya koydum. Kabuklarını çıkardım, beyaz beyaz koydum. Ama ben öyle sevmiyorum. Yani beyaz, kayısının içinde beyaz çok güzel olmuyor. Şimdi bu aşamada epeyce azaldı gördüğünüz gibi. Tüm kayısı çekirdeklerini içine attım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir de arkadaşlar şöyle şöyle döküldü, size göstereyim. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu. Limon da koyabilirsiniz siz ama limon tuzunu ben tercih ediyorum. Şöyle şöyle, evet, çay kaşığından buraya koymuştum. Çay kaşığından dökülmüş biraz. Çok da fazla ekşi de şey değil. Evet, şöyle şu şekilde bir çay kaşığı da limon tuzu koyduk ve reçelimiz bir müddet daha böyle ne kadar olabilir diye sorabilirsiniz. En fazla yarım saat, en fazla, ama 20 dakikada da olabilir. Reçelimizi test etmek için ne yapmalıyız? Reçelimizin olup olmadığının bir sürü yöntemi var. Tırnağınıza damlatabilirsiniz. Ben şöyle azıcık alıyorum.
Bir tasa, bir tabağa koyuyorum şöyle. Buzdolabına koyuyorum. Buzdolabında sonra çıkardığımda birkaç dakika buzdolabında kalıyor. Çıkardığımda eğer akmıyorsa kıvamı tamam demektir. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi Türkiye'nin her yerini dolaştık görev itibariyle. Şimdi ben emekliyim. Eşim de birkaç ay sonra Allah inşallah Teala sağlıkla nasip etsin, emekli olacak. <laughs> O zamanlar tabii çok gençken herkese soruyordum nasıl olur, nasıl olmaz diye. Böyle yapa yapa değişik şeyler de üretmeye başladım. Yani kendimden de bir şeyler. Siz her zaman yaptığınız işe muhakkak kendinizden bir şeyler katın. Bir katma değer yaratın yani. Bu çok güzel oluyor. Yani mesela burada kayısı çekirdeklerini ben yıllar önce kendim koydum. Hiç kimse de görmemiştim. Kendim koydum. Belki yapıyorlardır ama ben kimse de görmemiştim. İşte kayısıyı tam olarak koymayı da ben düşündüm ne kadar şık olacak diye. Çünkü kesince biraz daha az kaynatmak zorunda kalıyorsunuz. Ezilme ihtimali daha fazla. Olsun, ezilse de ne olacak, reçel. Hiçbir şeyi hiçbir zaman atmayız. Değerlendiririz, onu da yeriz. Hiç önemli değil ama görsel olarak da güzel olsun istiyoruz arkadaşlar. Evet, bunları sıcak sıcak şöyle kavanozlarım var. Kavanozlarımı kapaklarını da kendilerini de kaynar sudan geçirdim. Tekrar kuruttum. Mutfak havlusuyla böyle bekliyoruz. Sıfır. Kavanoz sıfır olmasa da kapağını sıfır tercih edin. Turşularda da şeylerde de, reçellerde de arkadaşlar. Reçellerin evet aslında hava güneşli değil. Eğer güneşli olsaydı bu kıvamda alıp üzerine de tülbent örtüp 2 gün güneşte bekletecektim. O zaman çok daha güzel oluyor. Yani çok fazla kaynatmaya gerek olmuyor. Ama güneş yok. Ben şimdi kavanozlara doldurduktan sonra da güneşe koyacağım. Güneş çıktığı zaman kavanozların ağzı açık olarak 2 gün 3 gün camın arkasında güneşte de bekleteceğim. Daha bir kıvamlı oluyor. Daha bir şey oluyor. Şöyle biraz daha kaynasın bu. Biraz daha göstereyim size. Bakın ne kadar azaldı.
Evet, eski halinden çok azaldı. Tencerenin neredeyse yarıya indi. 3, 4'te 3'ü doluydu, yarıya indi. Evet arkadaşlar, şöyle ben kavanoza koydum. Çok sıcak şu anda. Onun için şöyle bir peçete aldım elime. Şöyle. İsterseniz biraz da eğeyim. Şimdi bunu ağzı açık olarak bir camın arkasındaki güneşe koyacağım. 2 gün böyle ağzı açık güneşte kalacak. Öyle hem soğuyup hem güneşte, inşallah güneş çıkar da şey yapacağız. Hem de ısınacak. Şimdilik bir kapatayım ağzını şöyle. Şöyle size göstermek adına umarım gösterebiliyorumdur. Evet. Çok nefis bir hem tadı hem bence şöyle tutayım peçeteyle. Hem rengi muhteşem oldu. Yapın, yiyin. Şöyle açık halinde göstereyim size. Şu şekilde böyle çok seviyorum ben de yani. Eşim yiyor <laughs> dedim ama ben de yememek için kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Şöyle kepekli ekmekle ya da inşallah sizlere nasip olur. Çilek reçelimi de yaptım. Onu sizle paylaşmadım. Süt reçelim var. Kayısı reçelim var. Pankekler yapıp sizlerle reçellerimi de diğerlerini de böyle sürer yeriz birlikte. Hakkınızı helal edin inşallah. Evet arkadaşlar. Bugün de çok belirgin bir konu seçmemekle birlikte işte gezdik, gördük. Türkiye'de her yeri dolaştık dedim ya. 8-9 il. Başka bir videomda sizlere daha detaylı anlatırım. Nerelere gittiğimizi, daha nereleri gördüğüm, nerelerde yaşadığımı daha detaylı anlatırım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zinnet Yılmaz, Ramazan Ateş, Derya ile Sahil. Bu kanallara lütfen abone olun. Abone olmak ücretsiz ama bu söylediğim kanallara çok destek vermiş olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Evet, daha çok sıcak reçelim. Şöyle <laughs> göstereyim size. Çok da güzel oldu. Böyle yapın, yiyin, afiyet olsun. Bu da evet kapağını kapattığımız kavanozumuz. Böyle 4 kavanoz olacak galiba. Allah yemeği nasip etsin güzel günlerde. Buyurun birlikte olsun diyeceğim. Kim bilir günün birinde karşılaşırız belki sevgili YouTube aile. Sizleri seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir daha görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın. Selma Arslan'la Hayata Dair YouTube kanalıma abone olarak kalın.